Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda hipertansiyon, sodyum, potasyum dengesinden bahsedeceğiz ve İngiltere'de yapılan çok büyük bir çalışmadan bahsedeceğim size. Öncelikle sodyum nedir, potasyum nedir? Biraz bunlardan bahsedelim. Her üç kişiden birinde şu an hipertansiyon var ve ilaçla tedavi edilen bir hastalık maalesef. Yani oran çok yüksek. Çevrenizdeki üç kişiden birinde tansiyon hastalığını görebiliyoruz. Peki bu tansiyon hastalığı niçin oluşuyor? Aslında bu damar yapısının birazcık bozulması, ani basıncın artmasıyla kombine bir hastalık. Sodyum dediğimiz şey aslında tuz, yani sodyum klorün ana maddesi sodyum. Bunun karşıtı da vücudumuzda yine bir mineral olan potasyum. İkisi birbirini dengeleyen parametreler. Siz sodyum miktarınızı arttırdığınızda damar yapısını daraltıyorsunuz. Damar yapısı daraldığında da basınç miktarı artıyor ve hipertansiyon dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Potasyum miktarınızı arttırdığınızda da damar yapısı aslında daha da genişliyor. O yüzden basınç miktarı azalıyor ve bu bunu dengeliyor. İngiltere'de iki bin yirmi bir yılında çok büyük çaplı bir araştırma yapılıyor. Diyorlar ki hipertansiyon bu kadar artmışken biz bunun önüne nasıl geçebiliriz? Sofrada kullandığımız tuzların içine potasyum mineralini ilave edersek acaba basıncı dengeleyebilir mi diye bir çalışma yapılmış. Aslında çok da mantıklı bir çalışma bu. Çünkü dediğimiz gibi sodyumun vücuttaki karşılığı, onu dengeleyen mineral bizim için potasyum. Ve bu çalışmada çok ilginç veriler var. Çok yüksek miktarda, ki bilim için yüzde on yüksek bir miktardır. yüzde on miktarında felç inme oranlarını azaltma gözükmüş. Yani potasyumdan zengin tuz kullananlarda yüzde on oranında felç inme geçirme olasılığı azalmış olmuş. Onun dışında yüzde on üç miktarında bir azalma da kardiyovasküler hastalıklarda azalmada gözükmüş. Yani gerçekten bu potasyumlu tuzlar belki de ileride hepimizin mutfağında olabilir. Tabii potasyumda şuna dikkat etmek lazım. Özellikle böbrek hastaları, böbrek yükü fazla olanlarda ya da komplike spesifik hastalıkları olanlarda potasyum dengesi vücudumuz için ve böbrekler için çok elzem. O yüzden bunu herkes rahatlıkla alabilecek bir kan testine sahip olmayabilir. Ya da fark etmeden vücudundaki G F R, ürik asit, kreatin, vücudundaki potasyum miktarı farklıysa herkese uygun olmayabilir. Ama bu güzel bir çalışma, bizim önümüzü açabilecek bir çalışma. Şuna dikkat etmemiz lazım aslında. Sodyum miktarınız arttıkça, tuz tüketiminiz arttıkça biliyoruz ki damarlarımız daralıyor. Daralan damarlardan kan akışı istemsiz bir şekilde çok daha tazyikli bir şekilde gidiyor. Yani bu sizin basıncınızı arttırdığı için zaten inme, felç gibi maalesef kalıcı hastalıklara sebebiyet olabiliyor. Bazen soruluyor, yani hocam işte hipertansiyonum var, potasyumdan zengin besleneyim ya da potasyum hapı alayım mı gibi. Tabii ki burada kan testinize bakılarak cevap verilmesi gereken bir parametredir bu. O yüzden kafanıza göre lütfen potasyum takviyeleri almayın. Ama güzel bir çalışma yapılmış, güzel bir önümüzü açacak, fonksiyonel bir besin olarak E, tekrar piyasaya bu tarz ürünler çıkabilir. Bence de gayet mantıklı yapılmış. Biz neye dikkat edebiliriz? Sodyum miktarı biliyorsunuz ki paketli gıdalarda çok çok yüksek miktarda var. O yüzden siz bir paketli gıda yedikten sonra tartı bir gün sonra çok yükselebiliyor. Aslında ödem tuttuğu için yükselebiliyor. Yine tuzlu kuru yemişlerde yüksek miktarda var. Fark etmeden yemeğin tadına bakmadan attığınız tuzlarda yüksek miktarlarda var. Risk faktörü yüksek olduğu için ve her üç kişiden birinde hipertansiyon çıktığı için aslında tuz miktarımızı mümkün oldukça azaltacağız. Potasyumu da mümkün oldukça arttırabilirsiniz. Bana kalırsa eğer sağlıklı bir bireyseniz sodyumu azaltıp potasyumu da tabletlerle ya da takviyelerle değil de beslenmeyle arttırmanız çok daha avantajlı olacaktır. Biliyoruz ki hurmada, muzda, avokadoda, çiğ bademde bunlarda potasyum miktarları yüksek. O yüzden bu besin gruplarını beslenmenize birazcık daha koyabilirsiniz. Görünen tuz miktarını özellikle bir de paketli gıdalardaki tuz miktarını mümkün oldukça azaltabilirseniz hem hipertansiyon dediğimiz kötü hastalıktan kurtulabilirsiniz hem de damar yapınız çok daha sağlıklı olacağı için kardiyovasküler hastalıklar, kalp krizi, inme gibi ani gelişebilecek hastalıklardan da kendinizi koruyabilirsiniz. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olup güzel yorumlar yapabilirsiniz. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim.